Şimdi e, Mustafa Bey, e, dört sene süren bir birinci Cihan Harbi var.
Evet.
Cihan Harbi. Ve Cihan Harbi'ni e, biz kaybettik. Bir Cihan Harbi dört sene devam eden. Biz, biz Cihan Harbi'nin içerisinde değildik.
bin dokuz yüz on dört on sekiz.
Yani biz normalde Cihan Harbi'ne girmedik. Girmedik. Ee, ve ne zaman açıldı? Savaş ne zaman başladı? Ee, yirmi sekiz Temmuz.
iki bin, bin dokuz yüz on dört Temmuz, evet.
Temmuz, Ağustos bir, bir Ağustos.
on dört on sekiz arası. Evet.
Bütün cepheler şey yaptı. Biz savaşta yokuz. Biz ne zaman girdik savaşa? yirmi sekiz Ekim.
bin dokuz yüz
Ağustos, Eylül, Ekim. Yani tam üç ay dolduğunda, üç ay bittiğinde
Midilli ve e, Yavuz zırhlıları e, Sivastopol limanını bombaladığı zaman.
Sivastopol'u bombaladı. Şimdi biz savaşın aslında bir tarafı değildik. Burası çok önemli bir nokta. Ve biz söz verdik girmeyeceğiz diye. Ama Almanlarla da gizli anlaşma yaptılar. Kim?
Sait Ali Paşalar.
İttihat Terakki.
Evet.
İttihat Terakki hükümeti Almanlarla gizli anlaşma yaptı. Ve savaş üç ay geçtikten sonra üç ay içerisinde bu savaş bitecek. Çünkü Almanlar durdur, durduruldu Marne hattında. Almanların işi kötü. Avusturya bir savaşta işi bitti. Bir savaşta Avusturya'nın işi bitti. Almanlar da durduruldu ve tek kaldı. Şimdi Almanlar gidiyor. Ne kadar kaldı süresi? üç ay kaldı. üç ay sonra Almanlar teslim olacaktı ve dolayısıyla Cihan Harbi altı ayın sonunda bitmiş olacaktı.
bitmiş olacak.
Belki Cihan Harbi olmayacaktı hocam.
Olmuyor. İşte üç ay, altı aylık bir Cihan Harbi böylesine kendileri arasında.
Küçük bir savaş olacak. Evet. Biz girince Cihan Harbi oldu hocam aslında.
Lokal
Doğru.
Biz girmesek Cihan Harbi
lokal bir savaş
Lokal bir savaş.
olmayacaktı. Mar
Alman, Avusturya
savaş
Marne önlerinde Fransa'da
dünyaya karşı. Doğru. Bunu da diyebiliriz. Peki ne oldu biz girince? dört sene.
yayıldı.
Yani biz bir savaşı üç buçuk sene uzattık. İttihat Terakki'yi bir yere koymuyorlar bugün. Her şey Kızıl Sultan Abdülhamit, vatanı satan Vahdettin.
Abdülhamit iktidarda değil ki ya savaşı sokan İttihatçılar.
Ya işte konuşulan bu ama İttihat Terakki hiç konuşuluyor mu bu ülkede?
Yok.
Biz konuşuyoruz hocam.
Yok, biz konuşuyoruz.
Vahdettin dizisi vardı değil mi?
Vahdettin dizisi hangi dizi?
Vahdettin dizisi. Ya özür dilerim, Abdülhamit dizisi.
Ha, Abdülhamit evet evet.
Abdülhamit dizisi, evet.
Abdülhamit dizisinde İttihatçılara gelince dizi bitti.
Hakikaten.
T R T dizisi, evet.
Doğru. Bak evet.
Enteresan.
İş İttihatçılara geldi, dizi bitti. Niye İttihatçılar konuşulmaz?
Onlar yerine Emanuel Karasu
Dokunulmazlığı mı var hocam?
Dokunulmazlığı var. Put gibi tutan bir ekip var.
Ay, İttihatçıların doğru yaptığı bir iş varsa ne kadar var bilmiyorum da onları da konuşalım.
Ya konuşuruz abi.
Yanlışları varsa onları da konuşalım.
Gelir biri konuşuruz. Yani şimdi savaşa birden devleti soktu. Para uğruna beş milyon.
Almanlardan aldılar.
Almanlardan aldılar.
Parayı kim aldı hocam?
İttihat Terakki hükümet alıyor. İttihat Terakki hükümeti.
O günkü hükümet.
Evet. beş milyon. beş milyona ülke satmak denir buna.
Yani ül- ülke bitti.
Savaşa soktular ve bir savaş üç buçuk yıl uzadı.
O yüzden bize çok kin beslediler hocam.
Herkes kayıp var. Onun için bize karşı çok aşırı bir kin. Almanya'da öyle işgal ettiler. Almanya'yı işgal etmediler mi?
Evet.
İşgal ettiler. E bizi de işgal ettiler.
İki Dünya Savaşı'nı işgal.
Evet.
Yapacak başka bir şeyleri yoktu Mondros'ta. Bunu kabul etmekten başka bir çıkışları el mahkumdu ama nereye kadardı?
El mahkum yani.
İşte orada büyük oyun devreye girdi. İngiliz oyunu. İngilizler bir büyük oyunu başlattılar orada. Bu çok önemli bir husustur. Mesela Cihan Harbi biterken kim nereye sahipse orası onun olacak.
Orada kalacak tabii.
Bak.
dört Kasım e, bin dokuz yüz on sekiz tarihinde ki o zaman Musul ve Kerkük bizdeydi.
Evet. Bizdeydi. Bak çıktık biz oradan alelacele. Halbuki orada dursak o anlaşma Musul Kerkük bizim olacak.
Tabii. Halep bizim.
Evet.
Hocam o
Cerablus falan o, o hat üzeri
Doğru. Bak bütün bunlar.
o dönem o dönem kendi aralarında bu boğazları kim yönetecek diye kendi aralarında bir, bir, bir kargaşa yaşanıyor sanırım.
o, o sonraki.
Sonraki hadisede.
Yani şimdi biz Fransızla, o işgal eden ülkelerle Kurtuluş Savaşı'nda İtalyanla, Fransızla, İngilizle savaş mı yaptık?
Yok, onları hepsi çektiler gittiler.
Evet. Bunlar geçici bir süredir bunlar. Ama İngiliz bir oyun oynadı. Yunanistan'da hükümeti düşürttü. Yunan'ın bizimle bir işi yoktu. Yunanistan'da hükümeti düşürttü ve Yunan'ı bize saldırttı.
Evet.
İşte şeyi değiştirecekti İngiliz. Hilafeti kaldırttıracaktı, saltanatı kaldırttıracaktı. Bunları değiştirttirecekti.
Yani Yunanlıları
İngiliz orada istemiyor bunları.
işgal ettirerek bir kurtuluş savaşı yapmaya mecbur mu bıraktı bizi?
Mecbur bırakıldı. Ve padişahı burada padişahı ortadan kaldırma meselesi var.